Evet, geldik nereye? Yüzey gerilimine. Var ya, gerileceğiz biraz, böyle gergin anlar yaşayacağız, gel. Şaka yapmıyorum ya. Allah gel. Şimdi su üzerinde yürümek ve sudan ıslanmamak insanlar için henüz imkansız gibi görünse de bazı canlılar için oldukça doğal bir eylem arkadaşlar. Yani sen suyun üzerinde koşabiliyor musun? Hayır, koşamıyorsun ama bazıları suyun üzerinde duruyor. Sivrisinekler, işte böcekler, balıkçı örümcekler gibi bazı canlılar hiç ıslanmadan suyun üstünde durabilme yeteneğine sahip. Bunu günlük hayatta görmüşsündür. Şimdi ağzına kadar sıvıyla dolu bir bardağa su seviyesinden bakıldığında suyun yüzeyinin esnek bir zar gibi hafif bir bombeli olduğunu görürsün. Yo hocam görmüyorum diyorsun <laughs> ama öyle. Şimdi durgun sıvıların yüzeyinin moleküller arasında gerilme kuvvetinin etkisiyle, bak moleküller arasında, kendi arasında kohezyon yani etkisiyle esnek bir zar gibi görünmesini biz yüzey gerilimi diyoruz arkadaşlar. Bardakta bulunan sıvı molekülleri arasında çekim kuvveti kendi arasında kohezyon, sıvı yüzeyine etki eden hava molekülleri arasında çekim kuvvetinden daha büyük olduğu için bunu göllerde de görürsün. Hani göldeki suyun kendi arasında. O benim kuşum. Hep öter. En arka odada öter. Tamam mı? Neydi? Hava molekülleri arasında çekim kuvvetinden daha büyük olduğu için sıvı yüzeyi gergin bir zar gibi görünür. Bu fark yüzey gerilimidir. Sus oğlum sus. Ders yapıyoruz burada. Şimdi gazlarda söz konusu olmayan yüzey gerilimi sıvı ve katılara özgü bir kavramdır. Tamam, susturdum kuşu. Ne diyorduk? Ha, gazlarda söz konusu olmayan yüzey gerilimi sıvı ve katılara özgü bir kavram. Bak şimdi. Bir göl düşün. Gölün su molekülleri arasında ne var? Kendi arasında kohezyon var. Bir de gölle hava arasında bir etkileşim var. Aynı değil bunlar. Adezyon. Kohezyon daha büyükse böyle esnek bir zar gibi oluyor o yüzey ve bazı canlılar bu yüzeyde durabiliyorlar. İşte biz buna yüzey gerilimi diyoruz. Tamam. Yüzey gerilimi dediğimde aklına her zaman kohezyonun etkin olduğu gelsin. Tamam. Bak, kohezyon büyükse yüzey gerilimi büyük. Bu aklına gelecek. Sıvıların yüzey gerilimi sayesinde sudan daha yoğun olan çelik bir ataç, jilet veya çengelli iğne rahatlıkla su yüzeyinde batmadan durabilir. Suya yavaşça bırakılan bir çengelli iğnenin su üzerine batmadan durması suyun kaldırma kuvvetinden dolayı değil, su moleküllerinin yüzeyde oluşturduğu gerilimin etkisindedir. Bak bu şurada daha iyi göstereceğim.
Burada bak görüyor musun? Su moleküllerinin arasındaki, kendi arasındaki kuvvet, kohezyon o kadar fazla olduğu için burası esnek bir zar gibi oluyor ve bu böcekler suyun üzerinde durabiliyorlar. Tamam. Biraz küçültelim. Kohezyon aklına gelecek. Şimdi günlük hayatta gözlenen bazı durumlar aşağıdaki gibidir. Hangileri yüzey gerilimi ile ilgilidir? Örümceğin su üzerinde batmadan durması. Evet, kohezyon etkin. Dikiş iğnesinin su üzerinde batmadan durması. Kohezyon etki. Gemilerin suda yüzmesi. Abi bu direkt kaldırma kuvvetidir. Kaldırma kuvvetiyle alakalı. Yani bu suyun yüzey gerilimi hani böyle büyük maddeler için değil yani. Küçük böcek, çengelli iğne gibi cisimler için yani olan bir olay. Yani koca gemiler suyun yüzeyinde kaldırma kuvveti, kaldırma kuvvetinin etkisiyle yüzüyorlar. Hani kohezyon burada küçük bir kuvvet aslında bu konuştuğumuz şey. Tamam. Yani yanıt bir ve iki. Şimdi gel yüzey gerilimine etki eden faktörler. Bunları birazcık seninle biraz hikaye gibi yapacağız. Güzel olacak ama. Sana bazı örnekler vereceğim. Maddenin cinsine bağlı olan yüzey gerilimine etki eden faktörlerden biri sıcaklıktır. Yüzey gerilimi sıcaklıkla ters orantılıdır falan filan. Şimdi bak. Şöyle bir örnekleme yapalım. Nasıl diyelim? Ha. Ertesi gün düşün ki iki bin yirmi bir T Y T sınavına gireceksin. Ertesi gün gerginsin. Acayip gerginsin. Ne yaparsın? Şöyle bir sıcak bir duş alırsın. Ne olursun böyle bir gevşersin. Yüzey gerilimin bir gerginliği ne olur? Azalır. Sıcaklık azaltır çocuğum. Şöyle güzel bir duş aldın, sıcacık. Oh, bir gerginliğin gitti. Sıcaklık artarsa yüzey gerilimi azalır. Göl diyelim. Sıcaklık arttı. Yüzey gerilimi azaldı. Bir böcek orada duruyordu. Sıcaklık arttı, battı. Niye? Yüzey gerilimi azaldı. Ne oldu? Kendi arasında kohezyon azaldı. Hocam kohezyon azaldı, adezyon arttı. Öyle bir şey yok. Bunlar farklı kuvvetler. Tamam. Gazın basıncı arttırıldığında sıvının yüzey gerilimi azalır. Şöyle düşün. Bir böcek var. Şöyle düş. Şurası da su olsun. Böyle tatlı tatlı duruyor. Hava baskı yaptı buradan. Böyle baskıladı. Bayağı bastırdı. Ne oldu? Dibe battı gibi düşünebilirsin. Battı. Niye battı? Yüzey gerilimi azaldığı için battı. Yani böceği örnek burada kafanda şey olsun diye, kalsın diye söylüyorum. Hani suyun yüzey gerilimi azaldı basınç arttığı için. Ben bunu böyle örnekliyorum ki kafanda kalsın. Hani üzerine baskı arttı. Sen böyle ah dedin, baskı arttı, battın. Bir arkadaşın seni suda batırması gibi düşün. Basınç arttı. Tamam. Sıcaklık oldu. Basınç oldu. Bir sıvıya bu sıvıda çözünmeyen farklı bir sıvı eklendiğinde sıvının yüzey gerilimi azalır. He. İşte bunlar şeydir. En çok örnek verilen iki örnek. Deterjan ve tuz.
Ha, tuz ne ya? Bir sıvı ekliyoruz pardon. Deterjan örneği. Şöyle düşün. Sıcak duşunu alıyorsun. Alıyorsun şampuanı böyle oh koyuyorsun böyle köpük köpük ne güzel oluyor. Gerilimin azalıyor. Yüzey gerilimin azaldı. Köpük, deterjan buradan kafanda dursun. Tamam. Yüzey gerilimi azalır. Yüzey gerilimi sıvının yoğunluğuna bağlı olarak değişir. Birim hacimdeki molekül sayısı arttıkça, yani aslında öz kütle arttıkça arkadaşlar yüzey gerilimi artıyor. Yani çok yoğun bir balın yüzeyini düşün. Şöyle balı da öyle renk şöyle yapalım. Bir bal yüzeyi düşün. Ya balda bir böcek durabilir araba. Durur. Yaşamışsınızdır günü. Reçel yiyorsunuzdur. Bir arı gelmiştir. Takılı kalmıştır mesela. Yapışmıştır hatta. Yoğun çünkü. Ama bir suyun üzerinde gayet, suyu da böyle yapmayalım. Bir suyun üzerinde yoğunluğu daha az. Bazen arı direkt dalıyor yani. Sıvı içerisinde çözülen bazı maddeler ise yüzey gerilimini azaltır demiştik. İşte etil alkol, sabun, sirke, kül, deterjan gibi ürünler bu tip maddelere örnek olarak verilebilir. Az önce verdiğim deterjan örneği. Sıvılarda yüzey geriliminin azalması sıvıların diğer maddeleri daha iyi ıslatmasını ve kire daha fazla nüfuz etmesini sağlıyor. Hani bu evlerde annelerimiz niye bazen sıcaklığı arttırıyor? Çamaşır yıkarken niye deterjan ekliyor? Bu yüzden. Tamam mı? Kire daha iyi nüfuz etmenizi sağlıyor. Temizlikte kullanılan suyun maddeler içine iyice işlemesi, kirleri arındırabilmesi için yüzey gerilimini düşüren maddeler eklenir. Yani yüzey aktif maddeler deniyordu kimya adımına. Bu nedenle çamaşır ve bulaşık yıkanırken ev temizliğinde kişisel bakımda bu tür ürünler kullanılır. Neden? Yüzey gerilimini azaltıyorsunuz çünkü. Başka ne var? Ha, bir de tuz örneği vardır. Tuz katıldı. Mesela suya tuz kattın. Şöyle düşün. Denizdesin. Denize gitmişsinizdir çoğunuz. Denizden çıkınca tuzlu kalırsan böyle bir kaşınırsın, bir gerginleşirsin. Yani böyle hemen duş almak istersin. Niye? Çünkü tuzluyken senin gerilimin arttı. Yüzey gerilimin arttı. Tamam. Sıcaklık arttı, rahatladın. Yüzey gerilimi azaldı. Deterjan falan ekledin. Etil alkol deterjan da genelde yüzde doksan dokuz deterjan diyorlar. Köpüklendin, yüzey gerilimin azaldı. Baskı arttı, battın, gazın basıncı, batıyorsun. Ne oldu? Yüzey gerilimi azaldı. Battın çünkü. Tuz. Ne dedik? Tuzlu sudan çıktın. Vallahi ben tuzlu kalamıyorum. Hemen duş alıyorum deli gibi. Niye? Üzerimde bir gerginlik var yani. Bir an önce kurtulmam lazım o tuzdan. Yoksa güneş çok yakar. Bir gergin olursun. Yüzey gerilimi ne oldu? Arttı. Tamam. Bunların hepsinin nedeni kohezyon.
Evet, şimdi geldik kılcallık olayına. Birazdan bu kohezyonla ilgili çok örnek çözeceğim. Ve inan bu örnekler her kitapta var. Çok fazla soru tipi yok. Genellikle hep aynı durumda gidiyorlar. Olay bu. Ben senden sadece istediğim bu yüzey gerilimi dediğimde aklına gelecek olan şeyler yani. Bunlar aklına gelsin. Ee, başka bir durum yok. Gel şimdi kılcallık olayıyla biz bir devam edelim diğer tarafta.